Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İzmir köfte yapacağız. Malzemelerimi sayayım önce, ondan sonra köftemizi beraber yapalım. Yarım kilo kadar kıymam var. Bir demetin yarısı kadar maydanoz. Bir tane soğanımı rendeledim. Bunu ekleyeceğim. Bir tane yumurtam var. Biraz karabiber, tuz, kekik ve pul biberim var. Ve ekmek içim var. Şimdi malzemelerimin hepsini karıştırıyorum. Maydanozumu koydum. Tekrar ederek anlatıyorum. Bir tane yumurtamı ilave ettim. Ekmek içimi ilave ediyorum. Bunu isteğinize göre eksiltebilirsiniz, artırabilirsiniz. Baharatlarımı koyuyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Köftemizi yoğurduk bu şekilde. Şimdi köftelerimizi uzun bir şekilde, parmak uzunluğu şeklinde, ince olacak şu şekilde. Bu şekilde şekil veriyoruz. Tabağımıza diziyoruz. Şeklimiz şu oluyor. Bu şekilde bütün köfteleri şekillendireceğiz. Daha sonra patatesimize ve sosumuza geçeceğiz. Köftelerimize bu şekilde şekil verdik. Tabağımıza dizdik ve kenara alıyoruz. dört tane patatesimi kalın bir şekilde dilimledim. beş tane de olabilir patatesleriniz küçükse eğer. Yağım var tavamda bir miktar. Bunu kızdırdım ve patateslerimi birazcık kızartacağım. Ama tamamen kızarmayacaklar. Öyle hafif rengi dönene kadar kızartacağım. Çünkü geri kalanı zaten fırında pişecek. Şimdi patateslerimizi kızartıyoruz. Sonra peçete olan bir tabağa alacağım. Patateslerimin ufak ufak rengi dönmeye başladı. Bir süzgeç yardımıyla havlu kağıt serdiğim tabağımın üzerine alıyorum patateslerimi. Sonra bu patatesleri kızarttığımız tavada köftelerimizi hafif kızartacağız. Şimdi patateslerimizi tavadan alalım. Patateslerimi iki partta kızarttım. Onlar bitti. Şimdi aynı yağda köftelerimi kızartacağım. Köftelerimi de yine çok fazla kızartmıyorum. Sadece böyle üstü hafif kızarıp rengi dönene kadar kızartacağım. Asıl pişme işlemi fırında olacak çünkü. Köftelerimi de hafif kızarttıktan sonra sosumu yapacağım. Köftelerimin kızarmış halini de göstereceğim. Bir tarafı kızarsın.
Şimdi bu kısmı kızarsın. Diğer tarafını sonra size göstereyim. Köftelerimizin bir tarafı bu kadar kızaracak aşağı yukarı. Şimdi diğer tarafları kızarıyor. Onlar da kızardıktan sonra onu da yine havlu peçete serdim bir tabağıma alacağım. Daha sonra sosunu pişirmeye geçeceğiz beraber. Köftelerimi de kızarttım. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Tavama bir miktar yağ aldım. Biraz ısıttıktan sonra bir yemek kaşığı kadar salçam var. Bunu ekliyorum ve kavuruyoruz. üç tane domatesimi rendeledim. Bunu ilave ediyorum. Bunu da karıştırıyorum. Şimdi bir sekiz on dakika kadar pişmeye bırakacağım. Daha sonra baharatlarımı ilave edip bir iki dakika daha pişireceğim. sekiz dakika kadar pişirdim. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Ve kekik ilave edeceğim. Bunları da şu şekilde bir karıştırıyorum. bir iki dakika kadar daha pişireceğim. Ve daha sonra köftelerimizin üzerine ilave edeceğiz. Köfte ve patateslerimi büyük bir borcamım vardı. Ona bu şekilde dizdim. Köfte ve patates sıralı sıralı yan yana olmak üzere. Kalan malzememi de ortalara şekil vererek koydum. Şimdi sosumu köftelerimin üzerine yayacak şekilde koyuyorum. Soslarımı köftelerimin üzerine bölüştürdüm. Şimdi aralara şu şekilde domates koyuyorum. Siz istiyorsanız büyük domatesi dilimleyerek de koyabilirsiniz. Evde bu şekilde küçük domateslerim vardı. Onları değerlendirmek istedim. Aralara bu şekilde domateslerimi yayacağım. Sonra biraz biberim var. Biber de daha önce buzluğa attığım biberler. Yaklaşık üç dört tane sivri biber işinizi görecektir. Bunları da bu şekilde aralara dağıtıyorum. Bu arada önceden fırınımı yüz doksan derecede ısıttım. Birazdan ısıttığımız fırına göndereceğiz. Biberlerimi de dizdim. Şimdi bir su bardağı sıcak suyum var. Bunu ilave ediyorum. Şimdi söylediğim gibi önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında patateslerin üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi fırına gidiyoruz. İzmir köftemiz pişti. Görünüşü bu şekilde. Eğer siz de tarifimizi beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Diğer tariflerimiz için takipte kalın. Güzel yorumlarınızı da aşağıdan yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.